Filiz Elibol'un vasi olarak atanması talebiyle açılan davayı başlatıyorum. Çocuk Hizmetleri Kurumu'nun tayin ettiği Reyhan Yılmaz. Buyurun, sizi dinliyorum. Elibol ailesiyle ilgili değerlendirmeniz nedir?
Elibol'ların evi hakkında bir ihbar alınca gittim ve Fikri Elibol gözetimindeki çocukların ihmal altında olduğunu gördüm. Akabinde çocukların güvenliği için aldık ve çocuk hizmetleri yurduna yerleştirdik.
Maddi imkansızlıklarla mı karşılaştınız? Nasıl bir ihmalden söz ediyorsunuz?
Koşullar yetersizdi ama daha önemlisi anne babaları yoktu. Ve ikinci denetimimize baba Fikri Elibol alkollü geldi.
Efendim, müvekkilim Filiz Elibol kardeşlerinin bakımını başarılı bir şekilde bugüne kadar yapmış durumda. O yüzden kardeşlerinin vasiliğinin kendisine verilmesini talep ediyoruz.
Baba Fikri Elibol'un da vasiliğinin kızına geçmesine dair bir itirazı olmadığının belgesi de dosyanızda mevcut zaten.
O zaman onu dinleyelim. Fikri Elibol.
Sayın Hakim, ben vasiliğin kızım Filiz Elibol'a verilmesine itiraz etmiyorum. Ben hiçbir şeye itiraz etmiyorum.
Sessizlik. Kızım, dört kardeşin vasiliğini talep ediyorsun. Daha çok gençsin. Bu sorumluluğu almaya hazır mısın?
Hakim Bey, kardeşlerime yıllardır ben bakıyorum zaten. Maddi durumumuz çok iyi değil, doğru. Ama ben kardeşlerim için elimden geleni yapıyorum. Bir inşaat firmasında sigortalı çalışıyorum. Nişanlıyım. Evlenmek üzereyim.
Nişanlın burada mı?
Evet.
Buradayım Hakim Bey. Cemil Engin ismim. Filiz'in nişanlısıyım.
Peki evlendikten sonra nerede yaşamayı planlıyorsunuz?
Filiz ve kardeşleriyle beraber aynı evde yaşamayı planlıyoruz Hakim Bey. Zaten benim annem de kendisi burada. Filiz'in kardeşleriyle ilgilenmeye çok sıcak bakıyor. Yani demek istediğim hep beraber büyük bir aile olarak yaşamak istiyoruz.
Hakim Bey, Filiz Elibol'un yeterliğini anlatmak adına kardeşlerini ve tanıdıklarının dinlenmesini talep ediyoruz.
Evet, çocukları dinleyelim. Buyurun. Ablanız sizin bakımınızı üstlenebilir mi? Bunu öğrenmek istiyorum. Çocuk Hizmetleri Kurumu'nun gözetimi altında kalmanız sizin için daha mı yararlı? Bunu da bilmek istiyorum. Ablanız için ne diyebilirsiniz bana?
Hakim Bey, biz çocuk hizmetlerinde ihtiyaç olarak daha rahat gibi gözükebiliriz. Ama bizim için çok daha değerli şeyler var. Ablam çok iyi bakar bize. Her derdimizi de dinler. Bizim evde sofraları ablam kurar. Sabahları da akşamları da. Onun için önce hep bizizdir. Kendi hep sonra gelir. Zaten ben çok kızarım ona bunun için. Biz okuyabilelim diye kendi eğitiminden vazgeçmiş biri benim ablam. Başka kim yapar bunu Hakim Bey? Kim bize ondan daha iyi bakabilir ki? Biz birlikte bir aileyiz. Ayırmayın bizi.
Siz ne düşünüyorsunuz çocuklar? Ablanıza kalmak ister misiniz?
Ablam bizim annemiz gibidir. Bizi ablamdan ayırmayın. Ben de ne başka bir yeri ne de başka birini istemiyorum. Ablamı istiyorum.
Yerinize geçebilirsiniz. Bak kızım, vasi olursan hukuken de sorumluluk altına gireceksin. Bu ciddi bir karardır. Başlarına gelecek her şey için sen sorumlu tutacaksın. Ve daima takip altında olacaksın. Üstelik her 2 yılda bir de vasiliği tekrar ettirmek zorundasın. Bu sorumluluğu alabilecek güçte misin?
Ben bugüne kadar onların başına hiçbir şey gelmesine izin vermedim. Vermeyeceğim. Onlar harika çocuklar. Ben elimden geleni yapıyorum onlar için. Hepsi okuyacaklar, söz veriyorum.
Bak kızım, sen çok iyi bir ablasın ama çok gençsin. Bu çocuklar gelişme çağında. Nişanlıyım diyorsun ama bu benim için kafi değil. Ancak evlilik birliği tesis edildikten sonra vasiliği sana verebilirim. Karar. Filiz Elibol'un evlilik birliği tesis edildikten sonra vasilik talebinin tekrar değerlendirilmesi için duruşmanın ertelenmesine karar verilmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.